Kişi dostunun dini üzeredir. Veya başka bir çeviride de arkadaşının dini üzeredir. Bu hadis-i şerifi vereceğim mana çok önemli muhterem cemaat. Arkadaş nedir? Muhterem cemaat, arkadaş bizim beraber zaman geçirdiğimiz, bize söz söyleyen, onu dinlediğimiz ve etkilendiğimiz insandır. Beraber zaman geçirdiğimiz kişi, işte biz onun dini üzereyiz. Peki biz en çok kimle beraber zaman geçiriyoruz? Eskiden insanlar arkadaşlarıyla zaman geçirirlerdi. Yani insanlarla zaman geçirirlerdi. İnsanları dinlerlerdi. Beraber arkadaş çevresi, çay içtiği, kahvede okey oynadığı kim varsa onunla zaman geçirirdi. Ama bugün devir değişti. Bugün biz en çok televizyonla zaman geçiriyoruz. Veya sosyal medyayla zaman geçiriyoruz. Yani akşam oturuyor, normal bir Türk televizyon izleyicisi üç dört saat dizi izliyor. Efendim söyleyeyim, bir kısmı da üç saat haber dinliyor. Besleniyor oradan. Arkadaşı kim? Televizyon veya internet. Bunu arkadaş edinmiş. Ve kişi ne yapıyor? Arkadaşını yavaş yavaş sever. İşte ne vardı? Bu Diriliş dizisi vardı. Adam Ertuğrul'a hayran böyle. Eline kılıcı almış. İşte kazanın kapağını da kalkan yapmış. İşte bir tane sopayı da kılıç yapmış. Öyle diziyi seyrediyor. Veya ondan önce ne vardı? Kurtlar Vadisi. Hayranıydı insanlar. Muhterem cemaat. Ne oldu? Oradan besleniyorsun. O izlediğin dizi var ya, televizyon programı var ya, seni o besliyor. Seni Kur'an beslemiyor. Seni sünnet beslemiyor. Seni namaz beslemiyor. Seni peygamber beslemiyor. O televizyondaki dizi seni besliyor. He, o zaman senin dinin Kur'an değil, sünnet değil, namaz değil. Senin dinin o dizi. Sana bildiklerini o öğretti. İzlediğin haber kanalları sana bildiklerini öğretti. Eğer o haber kanallarının sana aktarmış olduğu hayat görüşü seni eğer cehenneme götürecekse senin oradan kurtulman çok zor. Aha geldiniz muhterem cemaat. on dakika size bir şey anlattıysam anlattım yani. Gideceksiniz, saatlerce televizyon seyredeceksiniz. O zaman muhterem cemaat, bizim arkadaşımız televizyonsa orada ne dinlediğimize, ne seyrettiğimize dikkat edelim muhterem cemaat. Yani ben reklamlarda bile nasıl bir, bakın sadece programları geçin, reklamlarda bile nasıl isyana teşvik edildiğini kendim görüyorum. Nasıl Allah'ın dininin yere vurulduğunu kendim görüyorum muhterem cemaat. Onun için neyi izlediğimize, neyi dinlediğimize, neyi okuduğumuza dikkat edelim muhterem cemaat. İlim öğrenmeye çalışalım. Allah'ın dinini öğrenmeye çalışalım. Kur'an okumaya çalışalım. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hayatını öğrenmeye çalışalım. Resulullah'ın hadisi şeriflerini okumaya çalışalım. Hocaları dinlemeye çalışalım muhterem cemaat. Yoksa halimiz harap olur. Rabbimiz Teala sizlerden razı olsun. Vaktinizi